Merhabalar. Ee, Sakarya Ticaret Borsası dergisinin e, yeni röportajında Geyve Belediye Başkanı Sayın Murat Kaya ile birlikteyiz. E, kendisinden e, Geyve'deki yaptığı çalışmaları, daha doğrusu tarımla ilgili yaptığı çalışmaları ve e, Geyve'nin ve dünyanın bir markası olan Geyve ayvası ile ilgili ve ondan üretilen ürünlerle ilgili bir sohbet gerçekleştireceğiz. Merhaba başkanım.
Merhabalar. Öncelikle ilçemize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Zaten ticaret borsası deyince, ticaret borsası bizim tarımla alakalı faaliyetlerimizin göz bebeği bir kuruluşumuz. Ben özellikle bu dergide bize fırsat veren, böyle bir söyleşi düzenleyen başta Adem Sarı Başkanımıza, Meclis Başkanımız Avni Bey'e ve diğer tüm yönetim kurulu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tabii biz Geyve Belediyesi olarak yaklaşık benim bu üçüncü dönemim siyasette belediye başkanlığı olarak halkımızın e, teveccühüyle üçüncü dönem belediye başkanı seçildik. Tabii bu iki dönem içerisinde Geyve'de ciddi faaliyetlere imza attık. Hem altyapı hem üst yapı, hem sosyal tesisler anlamında hem restorasyonlar anlamında hükümetin.
Kabuk değiştirdi Geyve. Ben de takip ediyorum çünkü.
Evet, elhamdülillah özellikle doğalgaz ilk, ilçeye geldiğinde yirmi üç tane vilayette doğalgaz bile yoktu hamdolsun. Doğalgazı, kanalizasyonu, yolları, köprüleri, konutları, dere ıslahları, tüm kamu binaları, belediye ait üç tane sosyal tesisi ve bundan önemlisi tabii bu faaliyetleri yaptıktan sonra hem ilçenin ekonomisine katkı sağlamak hem tarımsal faaliyetleri desteklemek adına dedik ki biz belediye olarak bu işin içerisinde olmalıyız. Vatandaşımıza ciddi destek sağlamalıyız. Şu an bunlardan en önemlilerinden bir tanesi içinde bulunduğumuz Geyve Yöresel Ürünler Üretim Merkezi. iki bin on sekiz yılı Ekim ayında açtık biz burayı. Tabii burasının kuruluş felsefesi, amacı ve çok farklı. iki bin on altı yılında Sakarya Kadın Girişimci Heyetimiz var, Sanayi ve Ticaret Odası'nın. Oradaki hanım arkadaşlarım bizi ziyaretiyle başlayan, daha önce de benim ayva ile alakalı attığım adımlar vardı, marka tescilleri, fuarları. Orada arkadaşlarla beraber hadi hem kadınımıza istihdam sağlayalım, hem çiftçimizin malı biraz para kazansın. Bu anlamda bir yola çıktık. Tabii bu işe Sakarya Üniversitemizde paydaş yaptık. E, markamızı Sakarya Üniversitemiz buldu.
Geyve markasını.
Geyve markamız, evet. Şu anda içinde bulunduğumuz tesis Geyve Belediyesi'nin eski çöplüğü. iki bin dokuz yılında ben belediye başkanı seçince bu çöplüğü kapatmıştım. Bu tesis İpek Yolu koridoru üstünde te-, olan bir tesis. Bu tesisi iki bin iki yüz elli metrekare bina üzerine kurduk. Yaklaşık dört buçuk milyon kuruluş maliyeti var tesisin. Buradaki
Peki nasıl yaptınız? Öz sermayeyle mi yaptınız yoksa?
belediye tamamen, tamamen belediyenin öz sermayesi, sermayesiyle yaptık. Tabii burada amacımız belediyenin öz sermayesini insanlarımıza katkı sağlamak adına kullandığımız için biz kendimizi mutlu sayıyoruz. Hem çiftçimizin ürünlerinin para etmesi, e, tabii çiftçi ürünü para edince de bu ürünlerle alakalı harcamayı Geyve'de yapıyor. Geyve esnafı para kazanıyor. Yaptığımız faaliyetler çiftçiyi geliştirirken esnafımız da geliştirdi. İlçemiz de geliştirdi. Niye? E, para kazanan arkadaşlarımız evlerinin boyalarını düzelttiler, giydirmelerini yaptılar. Şu anda Geyve'de gerçekten bir kabuk değişikliği var. Hamdolsun e, ileri seviyelere geldik. Üç tane sosyal tesisle yaptığımız bir ilçe burası. Bu tesisimizde sosyal tesis anlayışı var. Bir. İkincisi yirmi yedi tane hanım kardeşimiz çalışıyor bu tesiste. Ve bu tesisten elde ettiğimiz gelirlerle yaklaşık yüz altmışa yakın yetim ve öksüz kardeşimizin cep harçlıkları bizim tarafımızdan veriliyor.
Çok güzel bir çalışma.
Ana yürüyüş meselemiz ayvaydı ama biz sadece ayvayla kalmadık. E, ayva ile beraber ilçemizde yetişen tüm ürünleri burada mamul haline getirebiliyoruz. Burası sıfır atık bir proje. En son çıkan meyve pasosunu da sabunda kullanıyoruz. Şu anda yaklaşık yüz sekiz çeşite yakın ürün üretiyoruz. Türkiye'de N on bir nokta com, e, Trendyol, e, P T T A V M ve Geyva nokta com siteleriyle Türkiye'nin dört bir yanına mal satıyoruz. E,
Bu arada yurt dışı da var zannediyorum.
Tabii yurt dışından şu anda siparişlerimize gelmeye başladı. Tanınırlık oranımız arttıkça tabii malımızın kalitesini bozmadan, ürünümüzün kalitesini bozmadan vatandaşımızın sağlıklı gıdaya en uygun fiyatlarla ulaşmasını sağlayan bir tesis olduk. Türkiye'de ve ilk ve tekiz. Kurutma ürünlerimize kadar hamdolsun ciddi bir pazar payı oluşturduk. Burada amacımız önderlik yapmaktı zaten vatandaşımıza. Artık yavaş yavaş vatandaş bizim ne yaptığımızın, Geyva markasının Geyve'ye ne kattığının farkına varmaya başladı. Zaten her zaman şunu söylüyorum, çiftçi odaklıyız. Ticaret borsamız da çiftçi odaklı. Diyelim vatandaşımızın elinde yüz kilogram kalmış çekirdek burada satılıyor. Vatandaşımızın satamadığı ürünler burada mamul haline getiriliyor. Böyle bir desteğimiz de var. Zaten ticaret odamızla beraber Adem Sarı Başkanım geldikten sonra e, yönetim kurulu üyeleriyle bir ortak çalışma istedik. Ben zaten paydaş olarak e, kurumlarla çalışmayı çok arzu eden bir insanım. Sadece burada biz yaptık ya da ben yaptık kelimesi değil, bizler yaptık kelimesi daha önemli. Bunun için ticaret borsamızda yanımıza paydaş aldık. E, rica etmiştim Başkan Bey'e. Dedim ki Sayın Başkanım, fuarlara, festivallere giderken bizlere yardımcı oluyorsunuz ama e, meşhur Geyve ayvamız var. Dünyanın en büyük üretimi Geyve'de. Zaten ayvanın başkenti e, Geyve diye sloganla çıkmıştı.
Evet başkanım, e, ayvanın borsasının Hollanda'da olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz ve konumuza devam edelim.
Evet, şimdi maalesef Hollanda'da ayva üretimi olmaz iken, dünyanın en büyük üreticisi Türkiye iken maalesef Hollanda'da ayva borsası ama inşallah biz onu da alır Geyve'ye getiririz. Geyve'de borsanın başkenti yaparız.
İnşallah bütün ürünlerde bunu yapalım. Çünkü fındık da biliyorsunuz Almanya'da borsası ama en büyük fındık üreticilerinden bir tanesiyiz Türkiye olarak. E, bütün ürünlerde bunu başarmamız gerekiyor bence.
Şimdi zaten özellikle bu pandemi sürecinden sonra Cumhurbaşkanımızın da talimatları var biliyorsunuz. Bir metrekare bile toprak boş kalmasın diye. Çiftçilik bundan sonra daha önemli. Üretmemiz lazım. Zaten ülkenin üretmesi lazım. Ama fındık, ama ayva, her konuda üretim şart. Ülkenin gelişmesi adına. İnşallah yapacağımız bu tüm faaliyetlerle beraber biz çiftçiliği Türkiye'de daha ileri hale getireceğimizi düşünüyorum. Özellikle artık hükümetimizin destekleri var. Yeni kooperatifler kurulmaya başladı. Ciddi anlamda bir üretime destek var.
Zaten Sakarya dedim ya, bu konuda şanslı ticaret borsamız var. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız şu an gördüğünüz gibi Ekrem Bey tarımsal faaliyetlerle alakalı ciddi, kendisi ziraat mühendisi, ciddi faaliyetleri var hamdolsun.
Tarımdan geliyor zaten.
Bizlerin de vereceği destekle beraber tarım anlamında Sakarya'yı bambaşka bir yere getireceğiz. Zaten ticaret borsamızda ortak çalışmamız e, ayvanın coğrafi işaretiydi biliyorsunuz. E, Adem Başkanlığı ve Yönetim Kurulu üyeleriyle görüştüğümüzde e, coğrafi işaret belgesinin ticaret borsası tarafından alınırsa ona yakışacağını söyledim. Aslında Geyve Belediyesi olarak biz başvurularını yapmıştık ama e, böyle bir paydaşlıkla beraber sağ olsun Başkan Bey bizi kırmadı. Tarıma olan desteklerini de biliyorum Adem Başkanımızın. Ve şu anda e, ayva e, coğrafi işareti on yedi Haziran'da alındı ve Türkiye'de e, coğrafi işaretler arasına ayvamıza girmiş oldu hamdolsun. Bundan sonra büyük marketlerde, ulusal pazarlarda e, mahreçlerimizi kullanarak e, Geyve ayvası olarak e, coğrafi işaretini tescillemiş olduk ve satışı devam edecek.
Rekolte ne kadar başkanım Geyve'de?
Yaklaşık on üç bin dekar alanda yetmiş beş bin tonluk bir ayva üretimimiz var. E, toplam Geyve'nin çıkarttığı e, üç yüz elli bin ton ürün, e, tarımsal kayıtlarda bu ilçe ziraatla. E, iki yüz elli bin tona yakında e, Pamukova'mızda ayva ve sebze ve meyve var.
Yine aynı bölge.
Yani biz tabii zaten Pamukova'yı ayıramayız. Pamukova bin dokuz yüz seksen altıya kadar bizim beldemiz, daha sonra ilçe olan bölgemiz. Hepsi çiftçi kardeşlerimiz, kendi çiftçimiz gibi görüyoruz, esnafını kendi esnafımız gibi görüyoruz. Hamdolsun yaptığımız bu faaliyetlerle beraber Pamukova çiftçisi de ciddi anlamda ürünlerinde bir katma değer kazanmış oldu.
Peki bunun ne kadarı yurt dışına e, ihraç ediliyor?
Şu anda Rusya'ya, Hollanda'ya ve Almanya'ya ciddi anlamda ihracatımız var. Özellikle bu sene ihracat çok iyi başladı hamdolsun. Şu anda dalında ayva yaklaşık iki iki buçuk lira arası. Yani toplaması ve kasalaması şeye, e, tüccara ait olmak şartıyla e, iyi, iyi rakamlarda gidiyor ki bu sene ihracat var. Hamdolsun ben ayvanın geleceğini daha farklı görüyorum.
Kendimize de ayırıyor muyuz başkanım? <laughs> Yurt dışına giden hep kaliteli olur. Bir halkın ağzında böyle bir şey vardır çünkü.
Yok, Geyve'nin ayvasının neredeyse yüzde doksanı, Pamukova ayvamızın yüzde doksanı zaten e, kaliteli. Zaten artık e, biliyorsunuz e, biz ayırmıyoruz bölgeyi. İkisine Geyve ayvası diye söylememize bir beisi yok. E, oradaki çiftçimiz de, Geyve'deki çiftçimiz de bu konuyla alakalı ciddi kazanımlar elde ettiler. İkimizin ayvası da çok kaliteli ayva.
Evet. E, kaç çeşit ürün var bu, bu bölgede?
yüz sekiz çeşit ürün üretiyoruz şu anda burada, bu tesiste.
Neler mesela var?
E, sirkeden pekmeze, pekmezin her çeşidine, hurmasına, karpuzuna, eriğine, üzümüne, aklınıza ne geliyorsa, e, reçeline tüm ürünler, tüm şekerli ürünler reçel haline, hatta şeker ürünler de reçel haline getirilebiliyor. Süt reçeline kadar, e, sirkelerden hurma, üzüm, ayva, elma, armut, ceviz sirkesine kadar, işte meyve sularının üzüm, şeftali, erik sularına kadar, taranasına, eriştesine kadar, kavun kurutmasından vişne kurutmasına kadar hamdolsun çok geniş bir ürün ağımız var. Ürün gamımız, evet, tabii tamamı bu bölgenin e, mahsulleri ve vatandaşımızdan alıyoruz malı.
Hepsi gene bu bölgeye ait tabii, değil mi?
Lokumundan cezeryesine kadar, kolonyasına kadar ayvanın suyunu çıkarttık aslında yani.
Az önce gezdik burayı. Hakikaten e, şampuan bile var yani.
Evet, burası çok profesyonel bir tesis hamdolsun ve yirmi yedi tane bayan kardeşimle beraber ciddi bir şey imza attık hamdolsun. Allah'ımıza şükürler olsun. Bundan sonra da yapacağımız tüm faaliyetlerde hem Geyve çiftçisi hem Geyve'mizin insanı hem Geyve'mizin esnafı da kazanmış olacak.
İnşallah. Ee, başkanım güzel sohbet oluyor. Farklı eklemek istediğiniz şeyler varsa onları da alalım. Sohbetimizi sonlandıralım.
Tabii biz yerel yönetim olarak hayatın her aşamasında varız biliyorsunuz. Doğumdan ölüme kadar. Hamdolsun biz bu on yıllık belediye başkanlığı süresi içerisinde Geyve'nin kanayan tüm sorunlarını halletmiş olduk. Ufak tefek eksiklerimiz var, mutlaka vardır. Ama işte en son görmüşsünüzdür belki sabah yine kahvaltıda. Geyve'mizdeki bin iki yüze yakın esnafla teker teker kahvaltı yapıyoruz, sohbet ediyoruz. Geyve'de görmek istediğiniz nedir, eksik olan nedir? Bunların fikir alışverişini yapıyoruz, istişarelerimizi yapıyoruz. Hamdolsun Geyve bölgenin parlayan yıldızı. Hem dedim ya sosyal tesislerimizle, yakında birkaç tane de ulusumuzu ilgilendirecek projelerimiz var. Ulusal bazda ciddi projelerim var Allah nasip ederse. Kamuoyuyla paylaşacağız. Şu anda projeleri çizilmiş, ihale aşamasına getirilmiş projeler. Fonlamalarına bakıyorum sadece.
Ee, tüyo vermek ister misiniz?
Yok, tüyo vermeyelim ama bizim hem Marmara bölgemiz ve ulusumuzu inşallah ilgilendirecek projelerimiz var. Biz Geyve'yi aldığımız yerden çok farklı noktalara getirdik. Bundan sonra da çok farklı noktalara götüreceğiz. Bu konuda bize şu anda büyük destek veren Cumhurbaşkanımıza, bizim kabinemize, bakanlarımıza, milletvekillerimize, özellikle Geyveli olması hasebiyle Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Ekrem Bey'e de, Ticaret Borsamıza, Sanayi Odamıza, tüm sivil toplum kuruluşlarına teşekkürlerimi sunuyorum. Adem Başkanımıza da buradan kocaman selam gönderiyoruz. İnşallah onun yaptığı faaliyetlerde Geyve çiftçisi memnun olduğunu buradan ifade etmek istiyorum.
Bu sene fuar yapacak mıyız bu arada? Son kelimemiz olsun.
Pandemiyle alakalı eğer hükümetimiz izin verirse yapar ama hükümetimiz izin vermezse kurallara biz de uymak isteriz.
Başkanım teşekkür ediyoruz. Başarılı çalışmanın devamını diliyoruz. Herkese güzel bir örnek olsun. Tüm belediyeler imkanı olan kendi yöresindeki ürünleri değerlendirecek bir, burası bir prototip, prototip olarak algılıyorum ben. Herkese bir örnek olsun.
İnşallah biz de onu temenni ediyoruz. Her şey memleket için diyoruz yani.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Sağ olun.
Comandante Che Guevara.